Sana çıkar mı diyeceğiz ya kardeşim afiyet olsun ne diyeyim yani.
Ne olmuş yani? Ya çağ kebabı görmüşüm ben dolapta yani.
Değil mi? Biz gidip Murat abiye bir kere abi sen niye yedin dedik mi?
Hayır. Onu bu yemek. Onu anlatamıyorum sana.
Benim çok hassas olduğum konu var da ben bir şey fırlatmıyorum kesinlikle.
Bak kendin gibi düşünme yani, anladın mı? O hassas yani yemek. Anladın mı? Yemek yani.
Ben böyle şeyleri söylerim ya kim olursa olsun söylerim hani.
Saygı duyuyorum abi.
Yapacak burada belli oldu.
Harun potaya girmedi ama daha kötüsü oldu. Mikrofonu çıkardı koydu.
Ben gidiyorum yatmaya.
Tartışmada. Ben de yatacağım ha.
Ben de gidiyorum ya.
İyi geceler.
Niye?
Geleceğim.
Hadi geceler.
Bak bu sabah erken kalktık.
Ben çok kötüyüm Kaan.
Dün 4'te 5'te yattık.
Aa, onu demiyorum, onu demiyorum.
Ondan önce gün yine 4'te 5'te yattık.
Onu demiyorum, yanlış anlama. Harun neden bıraktı şeyi?
Yarın yine erken yatacağız. Ha. Orada konuşuyorduk. Ben yatağın altından bir şeyleri alıyordum. Ondan sonra o bir muhabbet şey oldu. Ya dedi ne hissediyorsun falan. Elemede yazılmak falan şöyle böyle falan dedi. Konuşuyorduk konuşuyorduk. Şöyledir böyledir şöyledir böyledir. Hiç de sinirlenmedim. Bayağı da es vererek dinledim yani kendi açıklamaya çalışsın diye. Pek de anlatamadı.
1, 2, 3.
Ondan sonra ben birkaç tane
<laughs>
İçiyor mu? Hala sokuyorsun içine.
Hayır ya, bir tane işte normal çöp zannettim ben onu.
Of.
Yanlışlıkla attım. Bu bize mi kaldı şimdi? Ben de gidiyorum.
Ne şu?
Ha?
Ne onu ya?
Ne yiyeyim?
Sucuğu.
Yok saçmalama, yarısını.
Ki atmışımdır.
Sen bana şunu söyle bakayım. Sen Kuretülen'e oy attın mı atmadın mı? Sen.
Hatırlamıyorum ki, atmışımdır.
Attım herhalde. Atmışımdır muhtemelen. Ama genellikle Altar'ı tercih ediyorum. Hiç susmuyor çünkü. <laughs>
Tamam sen ceza kesilecek. Sana bir şey diyeceğim.
Neyse Kuretülen gitti. Altar gider.
Sen bu potada emir aldın mı almadın mı?
Tamam Altar sen yat ya hadi.
Sen
Ne?
Tuncay'dan Bahadır'dan.
Yapma. Murat abi bana at dedi. Ben de kalktım attım. Bitti gitti.
Tuncay'dan Bahadır'dan.
Bak Murat abine yarın sor. Harun'a beni yaz dedim mi demedim mi diye sor.
Ben de sana söylüyorum, bana niye atmıyorsun?
Ha?
Konuşuyorsun.
Sen de mi istiyorsun? Sana da mı atayım yani? Seni de mi göndereyim? Sakin ol ya Semih, bu kadar <laughs> üzülme.
Tuncay kalkar mısın yatağımda?
Kalk tartışacağız.
Bu yatak çok temiz bir yatak. Kalkar mısın?
Kalk tartışalım.
Çok temiz yatak mı?
Kalkar mısın Tuncay?
Kalksana tartışalım ya.
Ya belli oldu, bugün uyuyamayacağız.
Saçından böcek falan <laughs> Tuncay saçından örümcek falan düşecek şimdi.
Kalk da. Kalk tartışalım.
Kalkar mısın?
Kalk, sana bu gece uyumak yok. Kalk lan.
Eyvah Altar. <laughs> Yastık şu an.
Altar. Şey bunun saçına örümcek falan düşmesin.
<laughs>
Düşebilir böyle. Ama sokmayın.
Kalkar mısın Tuncay?
Kalk diyorum, tartışacağız ya.
Sen hayatında ilk defa yatak görmüş olabilirsin. Tulumdan
Tabii sen en baştan beri yatak için kavga eden insan.
Nerede yatıyorum? Neyin üstünde yatıyorum?
Yerde.
Yerde mi yatıyorum orada?
Sen dağcıydın hani. Yatak mı taşıyorsun sırtında?
Yo, ama şu an ben 218 gündür yatakta yatıyorum. Burada.
218 gündür yatakta mı?
218 gündür yatak mı vardı ilk başladığımızda?
Nasıl atıyor bak.
Yani benim için tahtanın da hiçbir önemi olmadığı için.
Nasıl kıvırıyor şimdi?
Tahta mı?
Altar sen niye konuşuyorsun? Yatmadın mı hala ya? Bu çocuğa dil otu mu yedirmişler ne yapmış?
Arkadaşım sıra sana da geleceğim. Önce Semih'le tartışıyorum.
Hayır hayır yok gidecek.
Kalk
O şimdi Altar'ın üstüne yüklenme fazla.
Kalk tartışacağız.
Arkadaşım yarın bizim etkinliğimiz var.
Bana ne?
Kalkar mısın?
Kalk tartışacağız. Kalk, bu gece sana yatmak yok.
Bak buradan bir şey düşer. Saçından.
Kalk, bu gece sana yatmak.
Kenemene düşer.
Kalk lan.
Beni ısırır.
Çocuk var ya korkudan ölecek, böcekler öldürecek bunu.
Kaan nasıl zayıflamış ya?
<laughs> Hiç sorma ya.
Gözükmüyor vallahi, bak yattığı yerde çocuk. Çocuk nasıl zayıflamış ya? Şş, kalksana ya. Kalk 2 dakika tartışalım ya. Hadi kalk, bekliyorum.
<laughs>
Tuncuk gider misin? Bahadır abinin yanına git.
Kalk tartışacağız.
Uyandır onu.
Kalk tartışacağız.
Abi de seni özledim de. Maviş gözlerini özledim.
Abi de eğlenmeden 5 dakika daha konuşalım da.
Altar.
Altar bir de bu kadar büyük konuşuyorsun. Sen elenirsen var ya, yemin ediyorum gülüyorum.
Üf.
Tamam Tuncuk sana bir şey sorayım. Kim ele?
Sen büyük konuşmadın mı?
Yani
Dördünüze ben yollayacağım diyordun.
Halen diyorum.
Ha, tehditlerim vardı, ne oldu?
<laughs> halen diyorum diyor.
E bak hala büyük konuşuyorsun.
Halen diyorum. Ama işte üzüleceğim nokta şu.
Halen. Halen.
Hala büyük konuşuyorsun.
Üzüleceğim nokta şu Semih. Şimdi Altar böyle büyük konuştu. Elenirse ben doğal olarak benim söylediğim de çökmüş olacak.
Senin
<laughs>
Anladın mı? Ben hepinizi
söylediğin hep çöküyor ki.
Seni söyledim niye?
ben yollayacağım diyemeyeceğim.
Senin dediğin hangisi çıktı ki Tuncay?
Düşünsene Bahadır'ın Altar'ı.
Her dediğin çöktü.
Üzülürüm yani.
Sen kime attın lan?
Altar'a attın.
Anladın mı?
Bana at.
Bahadır'ın Altar'ı yolladığını
Bak Semih de istiyor senin altarı gönderme.
Tuncay hepinizi ben yollayacağım derken şunu demek istiyor herhalde.
düşünsene kardeş.
Semih de istiyor senin altarı gönderme.
Potaya ben sizle gireceğim, ben yollayacağım hepinizi. Şimdi diyor ki Bahadır yollamış olacak.
Hayır hayır, şöyle olacak. Örneğin şöyle olacak. Siz beni yazdınız, ben de sizi yazdım. Tamam mı? İşte iki kişi.
Öyle diyor. Ha, öyle diyor.
Hani Altar'la ben çıktım ya da senle ben çıktım.
Mesela seni buradan diyelim Harun'la potaya girdin sen ikiniz.
Hı.
Sen gittin. Öyle olmuyor mu? Bize diyordun sen. Dilay geldi atıyorum.
Hı.
Dilay'la girdin potaya, elendin. Dilay'ı eledin atıyorum.
Hı.
O hepimizden biri değil, değil mi?
Semih ne diyor?